Dikkat edilirse A eksi C'nin A artı C'den küçük olduğu ifade edilmiş. O halde eksi iki C küçük sıfır ifadesinden iki C büyük sıfır, C de sıfırdan büyük elde edilebilir. A bölü C'nin birden büyük olduğu ifade ediliyor. Dikkat edilirse bu ifadenin birden büyük olması için A'nın sıfırdan büyük, ayrıca A'nın C'den büyük olması gerekir. O halde birinci öncül doğrudur. Ve B için bir aralık bulmaya çalışalım. Dikkat edilirse A eksi C farkının biz sıfırdan büyük olduğunu söyleyebiliriz. O halde A eksi C sıfırdan büyük. A artı C de sıfırdan büyük. O halde A B çarpımı da sıfırdan büyük olmalı bu aralıkta olduğu için. O halde A çarpı B sıfırdan büyük ifadesinden A'nın pozitif olduğunu biliyorduk. O halde B de pozitif olduğunu söyleyebiliriz. Böylece ikinci öncül de doğru olur. Üçüncü öncüle bakacak olursam A, B ve C'nin her biri pozitif olduğu için bu üç çarpım da pozitif olmalı. Böylece üçüncü öncül yanlış olur. O halde bir ve iki doğrudur.